Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe'den Real Madridli Yıldız için hamle. Defans hattını güçlendirmek isteyen Fenerbahçe transfer döneminin açılmasıyla birlikte Real Madrid'in yıldız futbolcusu için hamle yapacak. Fenerbahçe defans hattına yapılacak bir fırsat transferi için harekete geçti. Sarı lacivertler takımdan ayrılmasına kesin gözüyle bakılan David Alaba için nabız yokluyor. Fichajes'taki habere göre Eflatun Beyazlar gelecek yaz Real Madrid ile kontratı biten Alaba'yı gelecek planlarında düşünmüyor. Kulüp genç oyunculara yatırım yaparak bazı deneyimli isimlerle yolları ayırmak istiyor. iki bin yirmi altı yılında serbest oyuncu olarak kulüpten ayrılması beklenen oyuncu için Fenerbahçe'nin devreye girdiği ve sol bek, stoper, ön libero mevkilerinde oynayabilen Avusturyalı yıldız için her şeyi yapmaya hazır olduğu aktarılmış. Haberde Fenerbahçe'nin Avusturyalı oyuncunun deneyimi ve çok yönlülüğünden etkilendiği ve bu sezon yalnızca iki dakika süre bulan otuz üç yaşındaki futbolcuyu kadroya katmak istediği bildiriliyor. David Alaba'nın da şampiyonluk mücadelesi veren bir ekibe katılmayı tercih edebileceği ifade edildi. Xabi Alonso'nun bu yaz gelmesiyle kulübün felsefesinde bir değişim gördük. Yeni nesil Real Madrid'i geleceğe yönlendirmek için daha genç bir kadro kurarken bir dizi kıdemli oyuncunun kulüpten ayrıldığını görüyoruz. Real Madrid'in gelecek yaza doğru kontratları sona eren iki oyuncusu var. Her ikisi de kulübün yollarını ayırması bekleniyor. Bunlar David Alaba ve Rüdiger. Geleceklerinin Real Madrid'den nerede yattığı bilinmiyor. Fakat içlerinden biri Suudi Arabistan'a popüler bir yolculuk yapabilir. Fabrizio Romano'nun YouTube kanalı aracılığıyla bildirdiği gibi Suudi Pro Ligi Rüdiger'e aşık ve Real'deki kontratı önümüzdeki ay sona erdiğinde defans oyuncusu için bir hamle yapmak istiyor. Antonio Rüdiger iki bin yirmi iki yazında serbest olarak geldiğinden beri Real Madrid'e sadık bir hizmetkar olmuştur. Ancak kulübün ona kontrat yenileme teklif etmesi beklenmiyor. Bu da gelecek yaz kontratı bittiğinde kulüpteki zamanının biteceği anlamına geliyor. Evet sevgili futbol severler, Real Madrid'de iki futbolcu ayrılıyor. Biri David Alaba, biri de Antonio Rüdiger. Rüdiger Suudi Pro Ligi'ne gitmesi beklenen bir isim. David Alaba için Fenerbahçe'nin bir hamlesi var. İspanya Fichajes'taki habere göre Fenerbahçe David Alaba'yı bekliyor. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne gibi gelişmeler olacak? Hep birlikte bekleyip göreceğiz. Bir sonraki gündemde görüşmek dileğiyle.